Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnete uymanın kıymetiyle alakalı şöyle buyurmuştu. İnne evvele zehebid dini terkü sünneti. Dinin elden gidişi sünnetin terkiyle başlar. يَذْهَبُ الدِّينُ سُنَّةً سُنَّةً كَمَا يَذْهَبُ الْحَبْلُ قُوَّةً قُوَّةً. Bir halatın iplik iplik ortadan kalkması gibi din de sünnetlerin birer birer terkiyle ortadan kalkar buyuruyordu. Evet, din Kuran ve sünnet ile kaimdir. Sünnet Kur'an'a alternatif bir kaynak değildir. Bilakis Kur'an'ın ıtlakını takyid eden, icmalini tebyin eden, bazen de başlı başına hüküm veren bir kaynaktır. Allah adına Allah'ın emrettiği şekilde konuşma yetkisi olan bir peygamberdir o. Ona bu yetkiyi veren de yine Kur'an'dır zaten. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hevasından konuşmayacağını, din adına söylediği her şeyin vahiy kaynaklı olduğu, sünnetin ittiba ve itaat edilmesi gereken bir merci olduğunu zaten Kur'an bize haber vermiyor mu? Yine peygambere itaatin Allah'a itaat anlamına geldiği, onun bize verdiklerini almamız, nehyettiklerinden sakınmamız gerektiği ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı tebyin etmekle, açıklamakla vazifeli olduğu ve bir müminin imanının peygambere teslimiyetle ölçüleceğini zaten Kur'an bize haber vermiyor mu? Evet veriyor. İşte Kur'an'a ilişmek isteyenler bunun için kime ilişiyor? Resul'e ilişiyorlar. Dinin ortadan kalkmasının sünnetlerin birer birer terkiyle olacağını çok iyi biliyorlar. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi uyarıyor. Dinin elden gidişi sünnetin terkiyle başlar. Bir halatın iplik iplik ortadan kalkması gibi din de sünnetlerin birer birer terkiyle ortadan kalkar diyor. O halde çok açık ve net konuşuyorum. Demek kim sünnete ilişiyorsa aslında o dini tahrip etmek istiyordur. Demek kim sünnete ilişiyorsa o peygambersiz bir din istiyordur. Demek kim sünnete ilişiyorsa Kur'an'ı kendi hevasına göre yorumlamak istiyordur. Demek kim sünnete ilişiyorsa o küçük aklını vahyin önüne geçirmiştir. İşte tüm bu cinayetleri işleyenler eğer tövbe edip hidayeti bulamazlarsa elbette bu cinayetleri dünyada ve ahirette bunların yakasına yapışacak ve asla iflah olmayacaklardır.
Onun için kardeşlerim bu zamanda sünneti muhafaza etmek, onu ihya etmek ve sünnete tabi olmaya çalışmak çok kıymetlidir. Ve Rabbimiz tabi olanlardan eylesin. Bu konuda nakledeceğimiz o kadar çok hadis-i şerif var ki biz bu kadarla iktifa ediyoruz. Zaten kalbi bozulmamış, aklı yerinde olan insaf ve vicdan ehline bu kadarı kafi gelir mi? Gelir. Yoksa ne anlatırsak anlatalım nafile.